Böyle 24-23. Dönemlerde gördün mü bu kalabalığı, yoksa az mı katılım?
Evet, şu an işte çoklu adayların olması, 3 tane listenin yarışmasından dolayı böyle yoğun bir katılım oluyor. Allah'ın izniyle Meslekte Dayanışma Birlik Grubu olarak bu akşam biz sonuçlar bizden yana olacak. İnşallah 5'i alacağız ve oda yönetimini alacağız diye düşünüyoruz. İlk defa Bursa'da böyle coşkulu bir seçim atmosferi yaşanıyor. İnşallah biz alırsak Meslekte Dayanışma ve Birlik Grubu olarak Bursa'dan başlayarak Türkiye genelinde bu değişim ta TÜRMOB'a kadar yansıyacak. Bunun Bursa'daki bu değişimin sonucu TÜRMOB'da da değişim olacak. Allah'ın izniyle meslektaşlarımızın bir sürü sorunları var. Bu sorunları da meslekte dayanışmayla birlikte TÜRMOB'daki yönetimi de ele aldığımız zaman bütün sorunları gidermiş olacağız. Ve Bursa biliyorsunuz ekonomik olarak Türkiye'de ikinci büyük şehir ve mali müşavirler de bu konuda devlete <clears throat> vergi toplayan kurum olduğu için önem arz ediyor. Direkt Bakan Bey'le birebir görüşmeler yapılarak mesleğimizdeki olan angaryalar, sorunlar, problemler, tahsilat konularıyla alakalı birebir çalışma yapılarak sorunlar giderilmiş olacak inşallah.
Şimdi abi bir pandemi, deprem, arkasından enflasyon muhasebesi, yani ekonomik sıkıntılar geldi.
Evet. Evet. Evet.
Devlet ya da hükümet diyelim hatasını, yanlışlıklarını işte sermayeye kesmeye çalıştı.
Evet.
Sermaye bu sıkıntılardan kurtulabilmek için size yüklenmeye çalıştı. Siz biraz övülen, biraz dövülen, yani zora geldiği zaman övülüyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Böyle sıkıntıya geldiği zaman da dövülüyorsunuz. Senin hayatında da, yani mesleki olarak hayatında da, hem siyasette de bu işleri yaptığın için, yani 25.
Evet. Evet. Evet.
26.
Evet.
dönemden seni tanıyoruz.
Evet.
Senin gözünden bu işte dövülme ve övülme olayı nasıl oluyor?
Ya şöyle oluyor aslında, buna küçük çapta bakmamak lazım. Mikro açıdan bakarsak tabii ki burada meslektaşlar eziliyor ama makro açıdan baktığımız zaman dünyada şu anda bir ekonomik kriz var. Yani şu anda bakıyoruz, Amerikan seçimleri yenilendikten sonra Amerikan borsaları dip yapıyor. Amerika'da faizleri FED indirmiyor. Trump oradan FED Başkanı Powell'a saldırıyor. Diyor ki FED'leri indir, faizleri indir. Şu an zamanı falan diyor. Dünyada da böyle bir ekonomik sıkıntı var. Tabii bu ekonomik sıkıntı gelişmekte olan ülkelere de yansıyor. Bunun yansımaları olarak da biz de Türkiye olarak tabii ki bize de yansıyor. Bizde de biliyorsunuz faizler yüksek. Şu an ekonomi sıkıntıda. Tabii bu dünyadaki etkisiyle işte arkadan pandemi, dediğiniz gibi pandemi geldi. Ardından biliyorsunuz bir de büyük bir deprem yaşadık. Bu depremin de tabii yaralarını sarmak o kadar kolay değil. 11 ilde gerçekleşti. Şükürler olsun millet olarak bir araya geldik, kenetlendik depremde. Biz meslektaşlar olarak da Bu deprem konusuyla ilgili bayağı bir duyarlı olduk. Burada bayağı bir çalışmalar da yaptık yardım açısından deprem bölgesindeki meslektaşlarımıza sorunlarıyla alakalı onlara bilgisayardı, yazıcıydı, bilmem neydi, erzaktı, yiyecekti, içecekti. Burada meslektaşlar olarak bize destek olduk. İnşallah ilerleyen dönemlerde dünyadaki ekonominin benim düşüncemce 2026'nın Nisan-Mayıs ayı gibi düzelmeye başlayacak. Ondan sonra bunun yansımaları da diğer ülkelere de yansıdığı zaman Türkiye'ye de yansımış olacak. Tabii biz bu sıkıntılar şöyle, ekonomik sıkıntıların bize de sıkıntısı oluyor. Niye? İş yükümüz fazlalaşıyor. İşte vergi, devlet daha fazla vergi toplamak istiyor. Mükelleflerin üzerine gidiyor. İncelemeler haddinden fazla oluşuyor. Bizler de tabii meslektaşı olarak incelemeler olunca biraz daha böyle mükellefe yüklenince, evet.
Özellikle Covid döneminde bayağı bir çalıştınız. Yani
Covid döneminde biliyorsunuz en çok çalışan, sahada olan, devlete vergi toplayan biz mali müşavirlerdik. Herkes çalışmıyordu, mali müşavirler çalışıyordu. Biz Covid sürecini de zor atlattık yani. Devlet için, milletimiz için elimizden geleni yaptık. Tabii bizim görevimiz kutsal bir görev. Vergi toplanması için aracılık yapıyoruz. Beyannameleri veriyoruz. Mükelleflerin vergilerini devlete düzgün bir şekilde beyan etmiş oluyoruz. Ama tabii bizim burada istediğimiz Maliye Bakanımızdan meslektaşlar olarak bazı şeyler var. Bu tarz sıkıntılarda biz tatil yapamıyoruz. Sosyal aktivitelerimiz, sosyal zamanlarımız çok az. Neden derseniz bir önümüze bakıyorsunuz, bir Kurban Bayramı var. Ve Kurban Bayramı'ndan sonra hemen çıkıyoruz, e-defterleri göndereceğiz. Biz Maliye Bakanımızdan buradan Mehmet Şimşek Bey'den talepte bulunuyoruz. Talebimiz de sadece şu: beyannamelerin uzatılması değil. O ayki beyanname döneminde resmi tatil varsa resmi tatillerin beyan süresine eklenmesini istiyoruz, o kadar.
evet, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Aslında sana çok sorular sormak isterim ama zamanını almayayım.
Evet.
Kısaca 4 aday meslek için projelerini anlattı ama ya şu unutulmuş dediğin bir şey var mı?
Evet. Evet.
Yani senin aklında kalan ya da aklında olanı diyeyim.
Tabii ki bizim mesela adaylarımızın hepsinde bizim meslekte dayanışmanın 16 tane projesi var. Bu projelerin hepsi meslektaşlarımıza yönelik bir proje. Şu an bu projeleri gerçekleştirirsek Allah'ın izniyle şey olacak, yani ne diyeyim, meslektaşlarımız için güzel projeler olmuş olacak. Diğer adaylara tabii diğer adaylara baktığımız zaman, Çağdaş grubun adaylarına baktığımız zaman onların hiçbir projesi, hiçbir elle tutulur doneleri yok.
Yani 2-3 tık yukarıda bir şey olacak yani.
Sadece bu dönemde ayrıldılar, kendi içlerinde ayrıştılar. Bu ayrışma dolayısıyla sadece seçim atmosferi döneminde proje üretemeyip kendi işlerinde birbirlerine saldırmakla, birbirlerini kötülemekle geçirdiler. Ama biz Meslekte Dayanışma Birlik grubu olarak Bizde böyle bir bölünme olmadı. Allah'a şükürler olsun. Biz tek adayla Bünyamin Çolak Başkanımızın etrafında kenetlenerek tek aday çıkardık ve 16 tane proje çıkardık. Ve şu an mesela Bursa'da ve Türkiye'deki bütün meslek örgütlerinin sosyal projeleri var. Mesela bir meslek mensubunun işten sonra çıktıktan sonra evde yemeğini yedikten sonra ailesiyle gidebileceği sosyal donatı alanları yoktu. Şükürler olsun Bünyamin Başkan böyle bir proje sundu. Bu proje çok güzel bir proje. Bizler sosyal zamanlarımızı geçirebileceğimiz ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, diğer meslektaş arkadaşlarla tanışma ortamı olabilecek proje üretti kendisi. Muhasebe ile alakalı kafeteryasıyla.
Yeşil pasaport çok destek gördü.
Tabii tabii, yeşil pasaport biz meslektaşların yıllardan beri talebi olması gerekiyor. Çünkü neden derseniz benim kendi açımdan söyleyeyim, firmam var, yurt dışında ihracat yapıyor, yurt dışındaki yerlere gidiyor, işte orada anlaşmalar yapıyor, görüşmeler yapıyor, sözleşmeler imzalıyor. Mesela Mercedes'e çalışan, Mercedes'in içindeki koltukları yapan Bursa'da benim mükellefim, ihracat şampiyonu ve o gidiyor yurt dışında bir sürü anlaşma yapmak istiyor. Yanında avukat istediği gibi götürebiliyor, yeşil pasaportu var. Ama biz mali müşaviriz. Mükellefimizle birlikte yeşil pasaportumuz olmadığından dolayı gidemiyoruz. Bizlere de bu hak tanınırsa en azından mükelleflerimizle birlikte yurt dışı gezilerine katılıp onların sözleşmede işte vergi anlaşmalarında onlarla birlikte öncülük etmiş olacağız. Ekonomiye de bu şekilde katkı sağlamış olacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi günler.
Evet.